İrfan vaktine hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Evet, bir güzel günde ve bayram gününde, evet Cuma günü müminlerin bayramıdır. Ve gerçekten Allah'ın rahmetinin tecelli ettiği güzel bir gündür. Böyle güzel bir günde, böyle güneşli ve selametli bir günde Cenab-ı Hak hepimize hayırlı çalışmalar nasip eylesin, bereketli, feyizli ibadetler nasip eylesin. Bugün Bediüzzaman Hazretlerinin bir ruhi yolculuğunda, kalbi inkişafatının devam ettiği bir dönemde Allah'ın yardımı ile Allah'ı tanıma noktasındaki o tefekkürünü, yani düşüncelerini, o seyahatini ve o seyahatte edindiği bilgileri hep beraber müşahede etmiş olacağız, şahitlik edeceğiz. Evet, Üstad kendi diliyle diyor ki, bir zaman inayet-i Rabbaniye ile, yani Allah'ın yardımı ile marifet-i ilahiyede Allah'ı tanıma noktasında bir hareketi fikriyede, fikri harekette, hareketlilikte ve bir seyahati kalbiyede, kalbimizin o seyahat etmesinde ve bir inkişafat-ı ruhiyede, ruhumuzun bu genişlemesinde tezahür eden, ortaya çıkan bazı lemaları, yani bazı işaretleri, yansımaları, Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının güzelliklerini düşündüğümüz anda farklı şeyler düşünebiliriz. Cenab-ı Hak bunları bize ihsan eder. Allah'ın o isminin tecellisi olarak. Bunlardan birkaç tanesini hep beraber müşahede edeceğiz. Zöhre'nin notalarından birinci nota. Kendi nefsime hitaben demiştim. Ey gafil Said diyor. Biz de herkes kendi nefsine söylesin. Evet, çok güzel bir usul, uslupla başlıyor. Usul ve uslup şu. Kendini ıslah edemeyen başkasını ıslah edemez. Bizler de kendi nefsimize hitap etmemiz lazım. Herkes kendi nefsine hitaben burayı dinlemesi lazım. Ya da bir sohbeti, ilmi bir durumu ya da ahlaki bir durumu nerede olursak olalım acaba bizim hissemize ne düşüyor diye düşünmemiz lazım. Yani herkes kendi nefsine göre düşünmesi lazım. Oradan payını alması lazım. Evet. Belki şu alemin fenasından sonra sana refakat etmeyen ve dünyanın harabıyla senden ayrılıp giden bir şeye kalbini bağlamak sana layık değildir. Bak ne kadar güzel. Diyor ki şu dünyanın yok olmasıyla birlikte ya da senin hayatın, yani dünya yok olmadı ama senin hayatın bitti. Bu hayatının bitmesiyle birlikte seni hayatının sonuna kadar arkadaşlık etmeyen, sana işte o ahde vefayı göstermeyen şeylere kalbini bağlamak sana layık değildir diyor.
Hususen senin asrının inkırazıyla, yani asrının dağılmasıyla seni terk edip arkada arka çeviren, bahusus berzah seferinde yani ahiret yolculuğunda sana arkadaşlık etmeyen ve hususan seni bırakıp kabir kapısına kadar teşri etmeyen, seni kabir kapısına kadar bile getiremeyen, hususan bir iki sene zarfında ebedi bir firakla senden ayrılıp günahlarını senin boynuna takan, hususen senin ramına olarak husuli anında seni terk eden fani şeylere kalbini bağlamak senin için kâr akıl değildir. Evet. Düşünün şimdi biz dost diyoruz, arkadaş diyoruz ya da bunları hakiki manada tanımadığımızdan dolayı çok muvakkat bir zaman, yani çok kısa bir süre sürecek o şeylere kalbimizi bağlıyoruz. Ve dünyalık fani olan yüzünü görmüyoruz. Onlara sanki hiç ayrılmayacakmışız gibi ya da hayatımızın sonuna kadar bizle devam edeceklermiş gibi onlara sarılıyoruz. Onlara yapışıyoruz ve değerinden çok daha fazla bir ücret veriyoruz. Zaman ayırıyoruz, fedakarlık gösteriyoruz. İşte diyor Bediüzzaman Hazretleri, senin diyor ihtiyaç duyduğun anda sana el uzatmayan, senin için fayda vermeyen, seni kabir kapısına kadar getiremeyen, yarın kabrinde sana arkadaşlık edemeyen bu şekildeki durumları terk et. Neden? Çünkü sen bu dünyada bugünlük yaşamıyorsun. Sen bir insansın. Senin yolculuğun günden ibaret değildir. Sen baki olarak yaratılmışsın. Cenab-ı Hakk'ın o isimlerinin tecellisi olarak senin yolculuğun devam edecek. Dünya ile kendini sınırlı tutma. Neden? Çünkü insan kendi nefsine sorsa devam edeceğinin cevabını alıyor. Bak, demek ki hani Yunus da diyor ya, ölen hayvan imiş, insanlar ölmez. Doğrudur. İnsan ölmez. Beden ölür. Beden çürür ama ruh devam eder. O zaman biz neye bakacağız? Aklımız ve bizim duygularımıza hitap eden, o duygularımızı doğru bir şekilde ihtiyacımızı gideren şeylere bakacağız. Eğer aklın varsa, uhrevi inkılabatta yani ahiret yolculuğunda, berzahi etvarında yani ahiret yollarında o, o yerlerde dünyevi inkılabat, e, inkılabatın ma, müsamahatı altında ezilip bozulan ve ebedi seferde sana arkadaşlığa muktedir olmayan işleri bırak. Yani daha ahirete gitmeden şu dünya yolculuğu etrafında bile senden ayrılan, sana zarar veren, senin kalbini inciten, duygularını harap eden, şu dünya dedi ya müsadematı, yani dünya deveranı, gelip gidenler, günlük işler derken arada ezilip giden bu durumları kalbinden çıkar, aklından çıkar. Evet, ehemmiyet verme, onların zevalinden kederlenme. Bak, onların senden ayrılmasından da üzülme. Sen kendini, kendi mahiyetine bak ki, sen kendi özelliğine bak ki, senin latifelerin içerisinde, senin duyguların içerisinde öyle bir latife vardır ki, öyle bir güzel duygu vardır ki, ebedden ve ebedi zattan başkasına razı olamaz. Evet, insan gerçekten sevdiği zaman elinden gitmemesini ister. Ayrılmak istemez. Ya da hoşuna giden şeyin elinden alınmasını istemez. İşte bakınız, o ebedi isteyen duygu, ebediyeti isteyen duygu sadece ebedi olan zata verilirse o zaman doyar. Aksi halde doymaz. Dünyanın bütün lezzetlerini ver, doymaz. Neden? Çünkü bütün lezzetler geçicidir, biticidir, helak olucudur, fanidir diyoruz değil mi? Dünyanın fena damgası. Yani her an elinden alınabilir. O zaman benim bu duygum aç kalır. Peki ben bunu nereye vereceğim? Evet. Onun ondan başkasına teveccüh edemez. Bu duygumuzu Allah'a yöneltmemiz lazım. Masivasına tenezzül etmez. Allah'tan gayrı hangi şeye verirsen ver, o duygu tatmin olmaz. Çünkü ebed için yaratılmış. Ebedi istiyor. Evet. Bütün dünyayı, dünyayı ona versen o fıtri ihtiyacı tatmin edemez. O şey ise senin duygularının ve latifelerinin sultanıdır. Fatır Hakim'in emrine muti olan o sultanına itaat et, kurtul. Evet, bakın şimdi. Bu ebedi yaşayacak hissi, ebedi yaşama hissi duygularımızın da en üstüdür. Eğer bu duyguyu, bu duyguyu en yani duygularımızın en e, üst noktada olan bu duygu tatmin olmazsa diğer her duygu da aç kalıyor. Neden? Çünkü sen onu Allah'a yönelttiğin anda, Allah'ı bildiğin anda, ahirete yöneldiğin anda, ahiretin varlığını ve birliğini, yani onun geleceğine, Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bildiğin anda ona verirsen o zaman tatmin oluyor. O zaman diğer duygular da lezzet buluyor. Şöyle düşünelim.
Bir insan aç iken gözü tam görebiliyor mu? Göremiyor. Eli işlev görebiliyor mu? Göremiyor. Titremeye başlıyor. Kulak tam duymuyor. Beyin çalışmıyor. Niye? Çünkü mide aç. Bak mide aç. İnsanın sadece maddeden ibaret olmadığını herkes biliyor değil mi? Bir de manevi ciheti var. Peki manevi cihetindeki midesi nedir? Bak nasıl ki mide şu bedenin bir müdürü hükmündedir. Öyle mi? O aç olunca bütün duygular açlık hissini hissediyor ve vazifesini tam yapmıyor, yapamıyor. Aynen öyle de bizim kalbimizin, ruhumuzun, bütün duygularımızın üstünde de inanma duygusu vardır. Eğer sen bu inancı doğru bir şekilde doğru zeminler üzerine oturtmazsan aç kalıyor. Ne yapıyor? Arayış içerisine giriyor. İnanmadığına inanıyor. Bakın doğru, yani düşünün şimdi. Aç kalan bir insanın şeker yemesi gibi, çikolata yemesi gibi. Doğru, açlığını bastırıyor ama hala açtır o insan. Doğru mu? Sadece o duyguyu bastırıyor. Bizler de inanma duygusunu, inanç hissini, bu duyguyu Allah'a, Rabbimize, Halikimize, mabudumuza, ilahımıza vermezsek bütün duygularımız aç kalıyor. İşte diyor, böyle bir zamanda, böyle bir dünyada sana arkadaşlık eden, çevrende bakıyorsun, seninle birlikte yiyen içen arkadaşlar var ama üç günlük, beş günlük ya da dünyalık meşgaleler var. Dünyalık meşgaleler var ve ömrümüzü yiyor. Ömür törpüsü diyoruz değil mi buna? İşte bakın Bediüzzaman Hazretleri çok güzel bir örnek veriyor. Diyor ki, ahirette seni kurtaracak bir eserin yoksa şu fani dünyada bırakacağın şeylere de kıymet verme. Evet, biz de bir bakalım. Yani şu bir günlük zamanımızı nereye harcıyoruz? Bakın nereye ne kadar harcıyoruz? En büyük sermayemiz zaman. Madem ki ben sadece dünya için yaratılmamışım, önümde bir kabir var. Orada geçerli akçeler nelerdir? Onu toplamam lazım. Ahiretten sonra, kabirden sonra sırat var. Sırattan sonra cennet, cehennem var ve buna iman ediyoruz elhamdülillah. Bizler bunlara hazırlık yapmamız lazım. Hani ileri görüşlü diyoruz değil mi? Yani yarını gören değil, biraz daha ileriyi gören, biraz daha ileriyi gören, ileri görüşlük budur, basiret budur. Cenab-ı Hak hep bize nasip eylesin. Evet, ey gafil Vahap, ben de kendi nefsime düşünüyorum. Ey gafil Vahap, hakkı unutmuş, tam idrak edememiş ben. Bil ki Galat-ı hissin nev'inden gayet muvakkat dünyayı layemut ve daimi görüyorsun. Etrafına ve dünyaya baktığın zaman Bir derece sabit ve müstemir gördüğünden fani nefsini ve o nazarla sabit telakki ettiğinden yalnız kıyametin kop- kopacağından dehşet alıyorsun. Güya kıyametin kopmasına kadar yaşayacaksın gibi yalnız kıyametin kopmasından korkuyorsun. Evet, şu anki halimiz değil mi? Kıyametten hepimiz korkuyoruz. Her an dünyanın sonu gelecek gibi işte bir e, gözle görmediğimiz, göremediğimiz şu virüsün dünyanın sonunu getireceğini düşünenler bunu düşündüler değil mi? Kıyameti bir an düşündük değil mi? Yani düşünün şimdi bir depremle Cenab-ı Hak yerleri alt üst etmiyor mu? Dağları denizlere, denizleri dağlara çevirmiyor mu? Bunlar olabilir değil mi? Kıyametin kopması bizi ürkütüyor ama ölüm hiç aklımıza gelmiyor. Ama sanki bize de şöyle bir şey, sanki etrafımıza bakıyoruz, herkes yaşamaya devam ettiği için ve dünyalık yaşadığımız için, dünyalık meşgalemiz, planlarımız, projelerimiz olduğu için sanki hiç ölmeyecekmiş gibi plan yapıyoruz. Peki bu gerçek midir? Değildir. Bir örnek verecek olursak, elimizde bir ayna olsa, küçük bir ayna. Bu aynayla ben şu anda buradaki işte bilgisayarlara çevirdim. Ayna neyi gösteriyor? Bilgisayarları gösteriyor. Yukarıdan gösterdim. Lefkoşa'yı gösteriyor şu anda. Bakınız elimdeki ayna. Ama ben bu aynayı kırmakla o bilgisayara bir şey oldu mu? Olmadı. Ya da Lefkoşa'ya herhangi bir zarar verdim mi? Veremedim. Onlar devam ediyorlar. Ama elimdeki ayna kırıldı. Artık ben görebilir miyim şeyi? Bilgisayarı göremem. Lefkoşa'yı görebilir miyim? Göremem. Neden? Elimdeki ayna kırıldı. İşte bizim hayatımız da böyledir. Dünya devam edebilir. Bizden önceki insanlar yaşadılar, bizden sonrakiler yaşayacaklar. Biz de sanki onlar gibi devamlı yaşayacakmışız gibi geliyor. Evet, dünya da ölümlü, biz de ölümlüyüz. Onun için ölümü ensemizde hissetmemiz lazım. Ona göre yaşamamız lazım. İbadetlerimizi hemen yarın ölecekmişiz gibi yapmamız lazım ki hakkını verelim. Dünyalık şeyler de böyle. Mesela helalleşmek ne kadar güzel bir duygu değil mi? Ama unutmuşuz biz bunu. Ölümü hatırlar, hatırlarsak, biraz hissedersek helalleşiriz. Kimsenin hakkına girmemeye çalışırız. Ya da yapacağımız o işin hakkını vermeye çalışırız. Ya arkamdan sövmesinler deriz değil mi? Bakınız ya da ya en, en azından ben bana yakışanı yapayım dersin. Elinden gelenin en güzelini yapar, ona teslim edersin. Bakınız biz ölümü unuttuğumuz için şu dünyanın dünyalık yani fani olan yüzüne baktık, ona aldandığımız için sanki ya sürekli yaşayacağız ve bu sürekli yaşama hissinden dolayı da ahireti, yapmamız gereken ibadetleri ya da diğer şeyleri erteliyoruz. İşte bu gafletten uyanmamız lazım. İşin hakikati şudur: O aynanın kırılması gibi bizim de hayatımız her an ölebilir. Bu canımız, bu emanetimiz her an alınabilir. O zaman bizler de şunu düşüneceğiz. Her an ölüm gelebilirse ona göre hazırlık yapalım. Evet, senin hayatın ve ömrün bir ayna gibidir. Senin dünyanın direği ve aynası ve merkezi senin ömrün ve hayatındır. Her dakikada o hanenin ve bahçenin ve şehrin ölmesi mümkün ve harap olması muhtemel olduğundan her dakika senin başına yıkılacak ve senin kıyametin kopacak bir vaziyettedir. Evet, o aynanın kırılması gibi bizim hayatımızın bitmesi gibi her an kıyamet kopabilir. Evet, benim kıyametim benim ölümümdür. Kıyamete yetişemeyebilirim ama dünyanın sonunu görmesem de ben kendi ölümüme şahit olacağım. Bakınız, buna herkes şahit olacak. Her nefis ölümü tadacak. Rabbim hazırlıklı bir şekilde git, gitmek nasip eylesin. Madem öyledir, sen bu hayatına ve dünyana çekemeyecekleri ve kaldıramayacakları yükleri yükletme. Evet, bizler dünyayı umumen severiz ama emanet olduğunu bilerek sevmemiz gerekir. Doğru, bizim rızkımız var, çalışacağız ama rızkı veren Allah'ın olduğunu bilerek çalışacağız. Emanetçi olduğumuzu bileceğiz. Her an emaneti teslim etmek için hesabımızı güzel yapacağız. Rabbim hepimize hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler nasip eylesin. Cenab-ı Hak ölümü bilerek, ona hazırlanarak ve arkamızdan hoş bir sada ile gitmek hepimize nasip eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.